Akif Beki, neyin hatırına Abu Dabi'yle barış? Muhalefet, Birleşik Arap Emirlikleri'yle yakınlaşmayı sorguluyor. İktidar, Abu Dabi'yi on beş Temmuz darbe girişiminin finansörlüğüyle, Türkiye düşmanlığıyla, Erdoğan'ı devirmeye çalışmakla suçluyordu. Ne değişti de tekrar kardeşimiz oldular? Niye kavga ettiğimiz de, neden barıştığımız da açıklığa kavuşturulmadı? Doğrusu, baştan gemileri yakmamak, köprüleri atmamaktı. Devlet ve diplomasi dilinin dışına çıkmak, gelene geçene diklenmek, düşman çoğaltmak yanlıştı. AK Parti, diklenmeden dik durma, dış politikasını terk ederken eleştiren biri olarak, manevrasını destekliyorum. Geri dönsün de neye borçluyuz bu dönüşü? Şimdi iktidar, Mısır'la, Suud'la, Abu Dabi'yle ilişkileri toparlamak, dış güçlerle yeniden dost ve kardeş olmak istiyor. Fakat ilişkilerimizdeki gelgit, millete neye mal oldu, bu bir. Mısır bile ağırdan alıyor, barışmak için talepleri var, ne verip ne alıyoruz, bu da size iki. Diklenmek de barışmak da bedavaya gelmiyor. Ödediğimiz bedelin ve ne diye ödediğimizin hesabını sormak, normalleşmeye karşı çıkmak değildir. İpleri koparırken, yapmayın etmeyin, sağduyuyu elden bırakmayın, diplomasiden ayrılmayın, diye uyaranın darbeciliğinden giriliyor, düşman ağzıyla konuşup şehitlere ihanet ettiğinden çıkılıyordu. Denmedik bırakılmıyordu. Muhalefet de haklı olarak o lafları hatırlatıyor, dönüp dolaşıp dediğine gelen iktidarı, kendi argümanlarıyla vuruyor. Diz mi çökelim, teslim mi olalım, çıkışlarına ne oldu, soruluyor. Barışmak şahane de o yenmez yutulmaz suçlamaları nereye koyacaksınız? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Abu Dabi ziyareti başarılı geçti, ne ala. Ama normalleşmeye sevinmek, sorulması gerekenleri sormaya mani değil. Kolayca unutulabildiğine göre soruluyor, Abu Dabi'nin eline, aslında şehitlerimizin kanı hiç bulaşmamış mıydı? Kavganın, milletin menfaatleriyle aslında bir alakası yok muydu? Gerçek başkaydı, millete sahte gerekçe mi gösterildi? Deniyor ki, iktidar, Abu Dabi'yi affetmezdi ama milletin yüksek menfaatleri uğruna alttan alıyor, yumuşatıyor, kucak açarak tevazu gösterip alçak gönüllülük ediyor. Şartlar gerektirmese, yüzlerine bakmaya dahi tenezzül etmezdi. Öyleyse daha fena. Ya karşı taraf, tevazumuzu yanlış anlar da zayıflık zannedip kötüye kullanmaya kalkarsa? Ya bizi âlicenaplığa zorlayan şartları, köşeye sıkışmışlığa yorar da bundan faydalanmaya yeltenirlerse? Gerçi Cumhurbaşkanı dün söyledi, Türkiye, ekonomide tarihinin en güçlü dönemine girmektedir. Fakat şunu da söyledi, büyük ve güçlü Türkiye'nin yükselişine engel olamayanlar, yarın bu büyüklükten yararlanmak için sıraya gireceklerdir.
Bu değişimin yükselen yıldızı Türkiye'dir. Amenna. Yalnız, Abu Dabi Kalkınma Holdingi sabırsız, önden sıraya girdi bile, yarını bekleyemiyor. Başkanı Al-Suvaidi, Financial Times gazetesine Ocak'ta, yakınlaşma niyetlerini açıklamıştı. T L'deki zayıflığın fırsatlar sunabileceği, neden bahsediyor ve Türkiye'de varlık satın almak için harika bir zaman, diyordu. Büyüklük bizde kalsın, eyvallah. Fakat bu iştah ve hazırlık, pek kardeşane gelmedi bana. Büyüklüğümüzden kelepayır çöker gibi yararlanmasınlar. Biz kardeşçe yanaşırken fırsatçılık yapmayacaklarından emin miyiz? Geççek, diyor da. Henüz dinlemedim, bu yazı baskıya girdikten sonra Tarkan, yeni şarkısını patlatacak. Şöyle kulak dolduracak, akılda kalacak, çalsa da dinlesek, dedirtecek, esaslı bir pop hiti çıkmayalı uzun zaman oldu. Beğenirsem, Türkçeyi bozmuş diye adına da takılmam, söz. Kaldı ki halk ağzı, konuşma dili şarkıya, türküye kitabı dilden daha çok gider. Bir de oturtmuş, yakıştırmışsa doyulmaz. Bozukmuş, ne münasebet. Tarkan, geççek diyor. Neler geçmedi ki, bu da geçer, geççektir elbette nasıl, geççek, sahiden mi, o önemli. İz bırakarak delip de mi, geççek, yandan teğet mi, görelim.